Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft serimize geri dönüyoruz. Hiç like kalmadı da neyse. Şimdi bu sefer ilk yapmamız gereken şey sandık.
Yemin et.
Hakka. Şimdi nerede bakayım sandıklarımız? Sandıkları nereye koysak diye düşünüyorum. Bu bitti mi? Aynen. Gel. Bitmiş. Şimdi gel sırasına göre siz yapın. Bugün madene gideceğiz. O yüzden yanımıza şunlardan yok lan, direkt tüm koyun etimizi alalım. Şimdi şunu falan filan hepsini koy. Yanıma lazım olan şeyleri hep alacağım. Çünkü hiç demirimiz kalmadı. Ben bir şunları koyana kadar durdurayım. Evet arkadaşlar, geri geldim ve ım, gereksiz şeyleri koydum. Dur, şu da lazım olur. Neden başka bir şeye ihtiyacımız yok gibi gözüküyor. Bu arada bu şeyler ne? Ha, kapatmıştık. Açalım şöyle. Kır. Ben yine ne kadar durdurayım. Arkadaşlar geri döndük. Bu ne lan? Abo. Ne oldu? Abi efsane. Direkt demir buldum. Gel demirler. Arkadaşlar demir bulduğunuzda ilk yapmanız gereken şey nedir biliyor musunuz?
Zırh.
Hayır.
Kılıç.
Kazma.
Ne alaka kazma?
Abi kazmayla başka bir tane daha demirler alırsın. Abi nereye? Tövbe tövbe. Başım sağ olsun benim çünkü dur lan, beynim yok ki, beynim sağ olmasın. Gel. Ya gelme abi. Gel dedim de gelme artık ya. Ha, geçtik. Kır şu demirleri. Bu videomuzda arkadaşlar sadece kırıyoruz. Sanırım. Şimdi geldik. Şimdi ben evi nasıl geri bulacağımı bilmiyorum. Ölürsek de doğamayız. Tüm eşyalarımız da orada. Dur lan, meşaleleri takip ederiz. Veya game moda alırız. Düz gideceğiz arkadaşlar. Artık düz gitmemiz gerek çünkü nedir, farklı şekil gidersek ne olacağını biliyorsunuz. Nasıl geri döneceğimizi bulamayız. Ulan şu patatesciye sinir oluyorum ya. Ne zaman bir şey yapsam geliyor. Tamam, bu arada çok hızlı geçiyor lan zaman.
Kırdım. Şimdi yeter bence yirmi dört tane. Gel bakayım dışarı. Hem demir de varmış, Allah'tan gördüm. Kır. Meşaleleri tak. Abi sus. Dur şimdi buradan mı çıkıyoruz? Brom buradan mı? No. No got me. No. Buradan. Zombi kaç. Randır. Öbür sefer direkt atlamıştım mal gibi. Şimdi gel yeniden çıkalım. Arkadaşlar evet yukarı çıkalım. Evet arkadaşlar. Gel inek. Şimdi kıralım. Ne kırması lan, öldürdük inekleri. Küfür etme ya. Yani bizim tohumlarımızı ekmemiz gerek artık. Şiş. Maden yeni burayı mı seçseydim? Ya boş ver, çık lan şuradan. Yarım saat burada uğraşıyorum. Şimdi aç, aç kapıları bro. Tamam. Isıt sen şunları. Bu arada yanımıza hiç kömür almadık lan. Hmm. Dur lan de, derileri alalım da. Ben bir eğer bulmaya çalışıyorum. Arkadaşlar abime sordum, eğer sadece bulunuyormuş. Şimdi arkadaşlar benim direkt kaçmam gerek buradan. Niye diye sorun. Daş. Yok lan gömür. Gömür lazım da gömür bulamayız. Tamam çiğ olsun yemekler ya. Her şeyi koyalım şöyle. Şimdi bizim demir aldık. Şunu al. Şimdi ne denir ona? İsmini unuttum. Videoda mı? Aynen. Gel şimdi ha. Çapa aldık. Tüm hepsini alalım şuradan. Az lazım zaten. Az var zaten bayağı. Bir de şunu da alalım da ekeriz.
Cezası yenmek. Şimdi gel bizim yapmamız gerek. Bari şuralara yapalım ya. Üstümüzü zıplarlar mıplarlar. Abi neden olmuyor? Abi bu ne oldu lan? Yenmiyor muydu? Ben bir durdurayım öğreneyim. Öğrendim, bunlarla kurabiye yapılıyormuş. Allah kahretsin. Bari şuraları da kıralım. Şurayı kıralım bari. Belki tohum muhum çıkar. Bile bakın. Ben biraz tohum toplayayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ezan okuyor, o yüzden biraz sessiz olacağım. Aziz Allah. Arkadaşlar bu arada abim bana söyledi ki crafting neydi?
Crafting.
Crafting
Crafting.
iş çalışma masasından arkadaşlar ne denir ona ya?
Ne bu?
Kurabiye yapacağız. Nasıl diye sorarsanız çekirge, ne çekirgesi oğlum ya? Gel. Bakın da. Abi buğday. Abi bir şey de buğday yapamam. Ekmeğimiz var mı? Ekmek, ekmek. Bir tane var. Ona da yapılıyorsa ben ne olayım abi? Şimdi bakalım.
Lan bir de öne koyma bak.
Boş ver gitsin.
Önemli değil ya. Boş ver gitsin.
Yapabileceğim tek şeyler.
Göster kurabiye nasıl yap.
Kurabiye için başka şeyler lazımmış da. Gel şunları koyalım hepsini.
Bir göster bana kurabiye.
Kurabiye için bir de ne denir? Ekmekle yapıl. Ha, buğday lazım. Bende olan buğday sayısı sıfır. Arkadaşlar bugünlük videomuzun da sonuna gelelim.
Göster lan bana göster.
Dur şimdi gelmeyelim.
Mantardan göster. Ne?
Gelmez. Kurabiye. Bak buğday.
Sekiz tane.
Sekiz. Ben bir game mode'dan mı alsak?
Ekmek de al.
Arkadaşlar bir durdur. Evet arkadaşlar geldim ve çok uzaktan geldim. Bayağı öldüm. Evimi bulamıyorum. Kesin kaybetmemişiz. Dur dur. Yine ölürsem yine sabahtan beri gitmiş olurum. Bayağı buğday aldım, köy falan buldum, öldüm. Golem öldürdü beni. Ama benim ne suçum vardı? Golem öldürdü.
Dur. Gel şurada. Direkt yapalım biz biraz kurabiyecik. Canım da şimdi çok kurabiye çekti ya. Dur lan, almamışım şunu. Ha, iki taneyle bayağı yapılıyormuş. İki tane yapabiliyoruz. Ve on altı çıktı. Bugünlük videomuzun sonuna geliyor. Dur şunları koyayım bari. Evet, bugünlük videonun sonuna geldik.